Evet arkadaşlar, merhaba. Ben size Zoom nasıl indirilir onu göstereceğim. Bilgisayarınıza nasıl Zoom indirebilirsiniz. Şimdi hemen Google'ı tıklıyoruz. Google'ı tıkladıktan sonra hemen ortasında iki tane O olan Zoom indir yazıyoruz. Zoom indir tıkladıktan sonra üstte gördüğünüz gibi şurada Download Center Zoom, yani Zoom indirme merkezi. Onu tıklıyoruz, en üsttekini tıklıyoruz. Daha sonra burada Zoom Client for Meetings, yani şu yazan kısmı download'ı tıklıyoruz. Görüyorsunuz, şimdi bilgisayarınızın sağ altına indirme bölgesi gelecek. Şimdi Zoom'u indiriyor. Evet. Gördüğünüz gibi indirdi. İndirdiği yere çift tıklayacağız. Çift tıklıyorum. Daha sonra çift tıkladıktan sonra Zoom kendini otomatik kuracak. Sadece siz ileri ileri deyip bunu kuracaksınız. Evet, Zoom kendini kuruyor. Benim bu gösterdiğim cep telefonundan değil, bilgisayar için gösteriyorum. Cep telefonunu da göstereceğim. Evet, Zoom geldi. Diyelim ki bilgisayara gelen Zoom'dan nasıl canlı derse katılabilirsiniz? Şimdi önce Join'e tıklayacaksınız. Join'e tıkladıktan sonra öğretmenin verdiği ID'yi buraya yazacaksınız. Mesela ben şuraya bir tanesini yazayım. Şuraya mesela bir tanesini yazayım. Daha sonra buraya öğrencinin ismi işte diyelim ki Ayşe Fatma ve öğrencinin numarası diyelim ki 276'da numarası olsun. Daha sonra Join'e tıklayacaksınız. Join'e tıkladıktan sonra öğretmenin size verdiği şifre gelecek. Şifre kısmı Meeting Passcode. Şifreleri biliyorsunuz. Zaten WhatsApp gruplarında size verildi. Şifreyi ben yazayım. Tabi bu değil şifre. Sizin şifreniz bu değil. Join Meeting'e tıkladığınız zaman derse bağlanırsınız.
Yalnız önce size verilen çizelgede önce bakacaksınız. EBA'da canlı dersiniz var mı yok mu? EBA'da tanımlıysa derse EBA'dan gireceksiniz. Ama EBA'dan tanımlı değilse o zaman Zoom'dan size verilen ID şifresi, ID ile ve şifreli derse gireceksiniz. Bakın şimdi. Öğrenciler adını soyadını yazmak zorunda, numarasını da yazmak zorunda. Bu yoklama için zorunludur. Şimdi Zoom'da EBA'da şifresi olmayanlar için nasıl bir yol izleyebiliriz onu anlatacağım. Öğrenci kısmına tıkladık. Öğretmenden, dersinize giren herhangi bir öğretmenden, size geçici şifre vermesini isteyeceksiniz. Geçici şifre ile EBA'ya TC kimlik ve öğretmenin verdiği geçici şifreyle girebilirsiniz. 5 gün içinde o şifreyle girip kendi şifrenizi alabilirsiniz. Ya da velinizin e-devlet şifresiyle, velinizin ya da sizin varsa e-devlet şifresiyle kendi şifrenizi yine burada veli girişi var. Veli girişi yaparak, hatta burada e-devlet kısmı geliyor. E-devlet şifresiyle de kendi şifrenizi yine de geçici şifre alabilirsiniz. İyi akşamlar diliyorum.